Yelek al da gelsene abi.
Direkt aldı.
Bak o içeride, içeri girince sol taraf. İçeri girince sol, yelek iste.
Uğur sen ne anlarsın lan? Yapma gözünü seveyim ya. Gökhan beni niye almadın bu oyuna? Yavşak. Golü yiyen gelecek arkadaşlar. Cıvıtıyorlar hemen. E işte kırma bak burayı. Kalfa dur. Az geriden, az geriden. Çok iyi lan. Evet. Ali Kaptan. Ali Kaptan'dan bir güzel orta Sezer. Sezer kaldırdı topu. Ali Kaptan tekrardan açtı. Sezer uzaklaştırdı mı? Ne yapıyor? Kim o lan? Mustafa Osman'mış. O Osman. Evet, enişte geldi. Enişte aman kamerayı saklayalım. Kamerayı şöyle gözümüz gibi saklayalım. Sezer. Sezer'den bir çalım denemesi. Geriye döndü Gökhan'a. Gökhan yarma gibi vuracak gibi. Gol. Yelekler giysin. Gol değil mi la? Gol değilmiş, pardon.
Beş tane forma var sadece.
Yani bir şey olmaz, kaleci giymez.
Altı atmıyor.
Orada var ya, kaleci giymez zaten. Dur burada da.
Hayır hayır Gülsüm.
İzle abi. Çok güzel kokuyor. Ha.
Yıkamışlardır.
Bizim burada abiler oynuyordu. Bebeğim abiler oynuyor burada da. Orada oynayacağız. Kapının önünde gel.
Abla bu soğan ne yiyorsunuz siz?
Ablası.
Öyle mi? Ha.
Hadi hadi. Orada izin vermezler bize.
Gol. İlk gol Turan'dan geldi.
Beş tane var sadece.
Tamam, kaleci giymez, ver.
Yalan yanlış spikerlik yapıyorum arada.
Yelekler giysin. Yerler çok kayıyor. Dikkat etmeleri lazım. Ahmetcan geç şöyle. Şuraya geç. Korkma korkma. İkinci gol mü geliyor derken kötü vurdu. Sen de biz böyle eleme eleme. Hiç eleme. Spikerlik yapacağız bugün. Turan'dan Apo abiyle, Apo abiden Turan'a. Turan bir şeyler yapıyor, vuracak gibi açı arıyor. Vuramadı Osman. Osman'dan Turan, Turan kaptırdı. Ali Kaptan'dan direktmen ara pası geldi. O ne? Sezer gidiyor sallana sallana. Sallana derken pardon. Kıllı vuracak gibi. Vurdu.
Kaleci.
Yani balık gibi gidiyor demek istemiştim.
Tamam.
Evet, oradan kim göremiyorum arkadaşlar. Apo abiden Sezer'e. Sezer'den enişte. Enişteden dönen topu Uğur araya giriyor. Uzaklaştırdı. Sezer araya giriyor. Her zamanki gibi formda ve her yönde oynamak istiyor. Sahanın her yerinde. Hemen defansa şimdi birazdan ileride gol çabalarını göreceksin Sezer'in. Gökhan, o ne yarma gül, o ne vücutta çalımlar. Kendisinden beklenmeyen hareket Gökhan'dan. Kıllı. Aha araya girdi. Apo Çakır. O çok güzel bir orta. Ara orta derler ne bilemedik. Boş verin. Sezer. Sezer bugün herhalde ofansif oynayacak. Defansif oynayacak pardon. Ama hop. Osman eli cebinde oynuyor la. Üşüdün mü la? Turan. Turan giriyor. Vuracak. Açı arıyor. Korner mi? Eray bilmiyorum. Göremedim. Çok uzak kaçıyor la. Osman. Osman korner kullanacak. Uğur gerilerden giriyor ama gol atma çabası da zannetmiyorum gol atacağını bu sahada. Atarsa da helali var. Kızdıralım ki gol atsın.
Kemik kıran araya girdi. Şevki. Ne yapıyor abi? Kaptıracak topu. Güzel bir pas verdi. Abi, abi.
Kapıyı sakladı.
Abi, hop. Korner mi? Hayır. Çalım çabası. Karşısındaki kim göremiyorum arkadaşlar. Sezer'e. Sezer'den Uğur karşıladı. Bakalım iki kişi arasından sağından soluna geçirmeye çalışıyor ama Kalfa çok hızlı. Hırslı, hızlı. Mustafa. Vuracak abi. Vurdu, gol oldu. Vuuu, kaydı. Aha. Enişte, enişte dönecek, vuracak direkt. Uğur'a güzel bir çalım. Bileğini kırdı Uğur'un. Bu atamadı. Şansımızı kıramadı. Kaleci müthiş. Müthiş. Kalecinin adı da müthiş herhalde. Adı ne? Serkan mı? Yalan yanlış. Bize spiker büker olmaz. Osman terledim diyor. Sezer gole gidiyor. Evet. Kaptan Ali. Vuracak mı lan yoksa? Yapmaz öyle hareketler. Ahmetcan bana gülüyor. Ne konuşuyor abi sen sus diyor. Ha. Orta mı açtı lan o? Ortası güzel. Neyse Sezer lokum vermişti, onu yiyelim. Osman. Oha, gol olacak. Gol. Kanki hissettim hissettim. Aha gol olacak dedim. Sezer verdi bir lokum. Al sana Ahmetcan. Bir tanesi de bana. Ahmetcan. Ne biçim lokum lan?
Sağ ol abi. Ben şeyde vermişlerdir.
Osman golü hissettim lan. Aha. Oha. Bu ne biçim gol lan?
Tam doksana.
Abi, abi çekmeyi unuttum ama ha.
Gökhan'a bak sen.
Lokum güzelmiş. Ben şunu atıp geliyorum. Ben de şundan şut çekmeyi öğret. Geliyorum ha.
Geç anne. Geç anne. Şu an için kimse oynamayacak gibi. Git kızım. Geç anne. Hop. Oo. Tamam oyna. Tamam fırlarsın fırlarsın.
O ne lan? Elay düştü. Neyse on beşte durduralım ya. on beş on beş dört parça yapalım. Saatlerimiz kaç gösteriyor ona bakalım. Hmm, on beş dakika geçmiş. Burada. Çok güzel. Üf. İnsanın içeri girip oynası geliyor. Çok güzel.
Abi, abim vuracak ama ama gol olmadı. Ama güzel bir sol ayak denemesi.
Ali Berat. Ali Berat. Sen de biraz top oyna. Ver onu. Bak kardeşin top oynuyor. Ver onu. Onu ver. Birazcık gel oyna. Yeterli Ali Berat. Heh. Ali Berat ben buradan maça gideceğim ya.
Mustafa. Oo, Uğur. Kendi kalesine güzel bir gol geliyordu.
Oyna kızım. Elini alma. Elini alma. Ayakla. Böyle. Ayakla. Kirlensin, kirlensin, bir şey olmaz. Silmeye çalışma.